oy <laughs> vallahi kırmızı maşallah çok hani böyle Lezzet daha başka değil. Evet. Ben bilerek sorandım. Farklı değil Abi en güzel kanıca kıknar kanıcası. Fakat o da Gök, çıkmadı. Göknar kim? Göklerin kim? Köknar kim? Evet. evet. Al kanıca ve kıknar kanıcası. Ee, çam kanıcasının da hem e, kara kanıcası var hem al kanıcası var. Onları gösterelim. Yani bu hakiki kara kanıcası, çam kanıcası. Öbürü de o değil şu o öbürüne bir tekme şey abi. Şunlar şunlar Bu da normal çam kandidatı, al kandidatı. Tabi en fazla da yani bizim burada bulunan bu kandidatı. Bir de kuklular kandidatı. Tabii tabii kuklular kandidatı çıkmadı. En az kuklular kandidatı beş altı yüz lira. Bunlar dört beş yüz lira. O biraz daha pahalı biraz değil de mi? Biraz daha pahalı. Tabi her yerde yetişmediği için yani. Çok az olduğu için. Aynen. Tamam. Ya, bu. tamam. Şey evet, Fiyat nedir kaçtan Fiyatlar, satıyorsunuz? İki yüz, üç Boy, boy. Yani kalitesine göre. Bu hepsinden İtalya gelen mantar. <laughs> Yel mantar yani. Ne zamana kadar daha devam eder? Bir buçuk iki ay daha devam eder. Şu anda bizim buralarda yok. Sinop'tan geliyor. Yavaş yavaş çıkar burada inşallah. Yani çıkan bölgelerde var ama az değil mi burada? Daha az, yetmiyor. Nasıl? Fiyatlar nasıl? Fiyatlar Ebişke'de 400-500 arası. Kalınca yine 350-500 arası. O şekilde devam ediyor. Nasıl ilgi var mı? Dünden bu yana pazardasınız İlte, galiba. Evet. Ben aşağı yukarı 20 gündür satıyorum.